Burada hemen hemen işte üç, üç buçuk milyon işte bir nüfusumuz var, kitlemiz var, gücümüz var. Güce çeviremediğimiz bir gücümüz var, pasif gücümüz var. Ee, ve burada sık sık da bir uyum muyum konusundan söz ediliyor. Biraz sonra zaten aynı soruyu Zekeriya Bey'e de soracağım, Uyum Meclisi Başkanı olarak. Burada acaba bizim Türk sivil toplum kuruluşları, derneklerimiz Almanya'ya bizim uyumumuzu, uyumu, uyumumuzu engelliyorlar mı? Hem birinci soru hem bu ikinci soru. İkisini beraber şöyle bir toparlarsanız.
Tamam. Ee, ben şimdi dernekçi değilim ama derneklere çok e, çok destek veriyorum.
Ama içindesiniz, destek veriyorsunuz. Evet.
Vermeye de çalışıyorum. Çünkü dernekler bizim sivil e, toplum olarak bir, e, bir şekilde bazı konularda birleştiğimiz yerlerdir.
Evet.
Birleştiğimiz yer derken mesela çocuk eğitiminden alın, yardımlaşmadan alın, aileler, veliler, e, kendi dilimizi, kendi kültürümüzü koruyabileceğimiz, hatta e, bu e, konularda birbirlerimizle dernekler olarak da paslaşabileceğimiz insanların birleştiği yerler olmalıdır. Ben e, son yıllarda yaşadığım olaylarda genellikle çok iyi insanlarla karşılaştım dernek yöneticilerinden, yani yönetiminden diyeyim ben. Kişisel konuşmak istemiyorum. E, özellikle e, yani siz yüzlerce dernekten bahsettiniz ama ben e, gittiğim derneklerde beraberlik çok önemli, beraber yaptıkları çalışmalar, projeler çok önemli. Konsolosluklarla çalışılıp buradaki çocuklara, gençlere yönelik projelerle eğitim verilmesi, aileleri e, eğitilmesi, bunlar çok önemli e, konular olarak işlendi. Hatta ben de onlara destek oldum bu konuda. E, çünkü bazı şeyler bizde e, Almanya'da yaşayan Türkler olarak e, kendimizin dışında Alman dernekleriyle pek bir alakamız olmuyor. Tabii ki var. üç beş kişi olması lazım.
Ama olması lazım değil mi ama?
Şimdi üç beş kişi mesela en basit bir ailede anne baba okulda okulun aile birliğine katılması lazım. Bizim Türklerimizden belki bir kişi, en fazla iki kişidir. Anaokulunda da aynısı. Daha sonra ileriki yaşlarda hatta çocuklarımızla ilgimizi kesiyor gibiyiz. Ee, ben buna e, kesinlikle ailelerin her konuda ne kadar dilimizin yetmesi de önemli değil. Mutlaka e, Alman dernekleri de olabilir, toplum sivil kurumları Türklerden de olabilir. Özellikle Atatürkçü Düşünce Dernekleri her şehrimizde var diye tahmin ediyorum. Bir şekilde onlarla irtibata girip onların yaptıkları, e, bize sundukları hizmetleri kullanmak, ayrıyeten eksiklikleri varsa da oraya rica edip bir şekilde e, uyumlu bir şekilde beraber çalışmalar yapmak. E, mesela e, korolar var veya folklor ekipleri var.